Kaza Denizli'nin Çardak ilçesi Denizli, Afyonkarahisar karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine doğru seyir halinde olan Beytullah Kanıcı idaresindeki kırk iki V D altı yüz altmış dört plakalı tır karşı şeride geçerek Güven firmasına ait Düzce'den Muğla'nın Bodrum ilçesine giden seksen bir D V üç yüz yetmiş plakalı yolcu otobüsüyle kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hurdaya dönen tır toprak yığınına vururken otobüsün sol tarafı demir yığınına döndü. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine giden ekipler tır sürücüsü Beytullah Kanıcı ile otobüste yolcu konumunda bulunan Sevgi Aktaş'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Altısı ağır yirmi yaralı ise Çardak ve Denizli Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Olay yeri incelemesinin ardından cansız bedenlerin morga kaldırıldığı kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Bizim araba bu firmada Düzce'den Zonguldak'a bir şoför gider. Düzce'den iki şoförü bile Bodrum'a. Daha fazla altına almaya gerek yok.